Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bununla ve bununla kutu açılımı yapıyoruz. Semih'in hesap gizemli var, bir de efsanevi var. Kuzenimin hesapta da bir tane efsanevi var. İlk önce gizemliyi açıyoruz Semih'ten. Tıkla.
Ben açayım. Hı.
Bekle. Bakın. Oo, karakter geldi.
Oy güzel. Destansı.
Messi güzel.
Messi mi?
Messi.
Messi.
Koy bak şuraya koy.
Bak Semih oraya koy.
Şu parayı açtım. Parayı açtım para.
Semih.
Şuraya koy.
Ben gizemliyi açacağım.
Burada aç.
Şimdi arkadaşlar efsane gelecek.
Kesin onda şey gelecek. Leon. Leon.
Aynen Leon geliyor.
Aç.
Bismillah. Abi.
Arkadaşlar dur.
Dur ben açacağım.
Efsaneyi aç. Arkadaşlar bayağıdır karakter gelmiyor Semih.
Arkadaşlar.
Aç.
Aldın geliyormuş. Ne bu?
Bulun şeyi kostümü.
Bulun kostüm.
Güzel.
Güzel.
Bekle bekle bekle, ben telefonu açıyorum.
Aslında güzel ha.
Arkadaşlar.
Uuu.
Joker yap.
Tamam, sıra benim hesapta.
Arkadaşlar.
Bir tane normal var Brawl Pass'te.
Bir tane de efsanevi. Ay normal açayım.
Normal açıyorum önce.
Tıkla. Hiçbir şey gelmedi.
Ender.
Şunun da adını bilenler bir kalbim.
<laughs> Tamam. Şimdi efsanevi açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Dua okuyorum.
Dur dua oku, dua oku.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
Hadi.
3 2 1.
Bir. Hadi.
Ya ağzına tüküreyim.
Bruh Crown. Bruh arkadaşlar. Bu bruh da bu bruh durlar.
Arkadaşlar bana bu çıktı.
Evet arkadaşlar, Semih'e Messi çıktı.
Karakter çıktı.
Messi.
Ya kötü bu arada o.
Abi 4 kupalı o.
Bu arada çok güzel.
Ha.
Kötü.
X.
Yok güzel. Ha, böyle
Sevmiyorum.
Sen kostümüne bak.
oynayalım.
Bekle şimdi girme.
Hı, kostüm yok.
Hepimiz. Oo, alabilirsin onu. Ama alma. Bay bay deyin.
Bay bay arkadaşlar. Sizi öpüyorum. Aboneyle like atın.
Aynen, aynen.
Tamam mı? Aboneyle like atın arkadaşlar. Bu zaten salaklaştı iyice.
Evet arkadaşlar. Bay bay.